Bülbül nağme, sevdama sadadır Efendim. Yolunda canlar Sana fedadır Efendim. Aşkın uğruna her şey sezadır Efendim. Senden uzaklık, senden uzaklık bize cezadır Efendim. Bütün bir alem Sana hayrandır Efendim. Aşkına tutuşulan devrandır Efendim. Sözün baş göz üzere, fermandır Efendim. Sevgin içre kâinat, harmandır Efendim. Bereketin hayatı doldurur Efendim. Senin yokluğun saç baş yoldurur Efendim. Firakın gönülleri soldurur Efendim. Rahle-i tedrisatın oldurur Efendim. Peygamberlik tahtının şahısın Efendim. Güzellik kenti padişahısın Efendim. Gönlümüzün güneşi, mahısın Efendim. Sana dilbeste kalbin ahısın Efendim. Gönüllerde, zihinde, baştasın Efendim. Nakış nakış işlenen taştasın Efendim. Sofra baş köşesinde, aştasın Efendim. Gözlerde, gözlerde ıslak ıslak yaştasın Efendim. Yaştasın Efendim.
Baştasın.